Salih Altındere. İyi günler hocam. Karaciğer yağlanması nedeniyle <clears throat> karaciğer ALT, AST karaciğer değerleri fırlamış. Trigliseridi 560'lardan bizden tabi enginar seti B, BT seti almış. Trigliseridi 560'lardan 140'a, ALT'si 250'den 30'a, AST'si 345'ten 35'e düşmüş. 6 haftada. Aynı zamanda 11 kilo vermiş. Göbek diye bir şey kalmamış. Erimiş gitmiş. Tabi doğru beslenmek şartıyla. Efendim bir taraftan tatlı ye, hamurlu ye. Diğer taraftan bu ürünleri kullan. Meyve ye. Olmaz. Dikkatli beslenmek lazım. Yani doğru beslenmek ilaç kadar etkilidir. Bir taraftan beyaz undan yapılan ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yiyeceksin. Peynir yiyeceksin. Diğer taraftan sağlığına kavuşacaksın. Evet kavuşursun ama süreç uzar. Doğru beslenmek lazım.